Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün 11 Şubat. Şu anda genel merkezimizde, kriz masasında arkadaşlarımızın çalışmalarına eşlik ediyoruz. Yoğun bir şekilde depremin ilk anından itibaren kriz masamız hem genel merkezimizde hem illerimizde çalışmalarını sürdürüyorlar. Allah kendilerinden razı olsun. Tabii 10 ilimizi etkileyen bu felakette hayatını kaybedenlerin sayısı 20 bini aşmış durumda. Yaralılarımızın sayısı da maalesef 80 bini aşmış durumda. Bir kez daha vefat edenlere Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı kurtulan vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum. Bütün milletimize başsağlığı dileklerimi bir kez daha iletiyorum. Geçmiş olsun dileklerimi bir kez daha iletiyorum. Önceki gün vatandaşlarımızın acılarına bir nebze olsun ortak olabilmek ve yapılan çalışmaları yerinde görebilmek, bilgi alabilmek maksadıyla Kahramanmaraş ve Adana'da incelemelerde bulunduk. Ve bu illerimizde, bu bölgelerde gördüklerimiz ve diğer afet bölgelerinden aldığımız haberler maalesef tablonun daha da ağırlaşacağı yönünde, bunu da üzülerek ifade ediyoruz. Cenab-ı Allah ülkemizi, milletimizi bir an evvel selamete çıkarsın. Bir an evvel yaralarımızı sarmayı Cenab-ı Allah nasip eylesin. Milyonlarca insanımızın etkilendiği, evini, iş yerini, akrabasını, ailesini kaybettiği bir felaket esnasında iktidarla muhalefetin deprem üzerinden bir takım siyasi çekişmeleri sürdürmesi asla kabul edilemez. Bunu kınıyoruz ve iktidarın muhalefet partilerine ait belediyelerin deprem bölgesine çalışmalarda bir takım engeller çıkarttığına dair haberler, iddialar var. Bunları son derece vahim buluyoruz. Ve benzer şekilde muhalefet kanadının da arama kurtarmaya, yardım faaliyetlerine tam manasıyla konsantre olmak yerine eksiklere sürekli vurgu yaparak iktidarı eleştirmesi de bu aşamada doğru bir yaklaşım değildir, doğru bir davranış değildir. Bunun da altını çizerek ifade ediyoruz. Biz Yeniden Refah Partisi olarak ilk andan itibaren teşkilatımızın bütün fertleriyle gönüllü bir şekilde halkımızın yanında olmaya gayret ediyoruz. Ülkemizin çok büyük bir alanını etkileyen, 100 yılın felaketi olarak nitelendirilen böyle bir felaket sırasında yapılması gereken tek şey vardır. O da depremzedelerimizin yanında olmak, onların yaralarını el birliğiyle en kısa sürede sarmaktır. Dolayısıyla bu süreçte hiç kimse siyaset yapmamalı, iktidarıyla, muhalefetiyle tüm partiler, tüm kesimler milletimizin beklediği ve hak ettiği birlik ve beraberliği mutlaka sağlamalıdır. Süreç yönetimiyle ilgili eksikler ve ihmaller elbette ki vardır.
Biz de bu eksiklerin giderilmesi, bu ihmallerin ortadan kaldırılması ile ilgili gerekli uyarılarımızı sürekli olarak uygun platformda uygun şekilde yapmaya devam ediyoruz. Hesap sorma, ihmali olanların ortaya çıkarılması ve gereken cezaya çarptırılması dönemi de mutlaka gelecektir. Ancak bugün o gün değildir. Bugün yaraları sarma günüdür. Bugün tarih boyunca dayanışmanın ve yardımlaşmanın en güzel örneğini bütün dünyaya vermiş olan Anadolu insanının yanında olma, afetzedelere, depremzedelere el uzatma günüdür. Bunu da özellikle altını çizerek ifade etmek istiyorum. Bizim de sahada gördüğümüz, teşkilatlarımızın tespit ettiği acilen giderilmesi gereken eksiklikler şunlardır. Depremzedelerimizin acil ihtiyacı şu an için kış aylarını yaşadığımız bu günlerde barınma ve ısınma ihtiyaçlarının karşılanmasıdır. Çok büyük oranda yardımseverler, devletimiz, vatandaşlarımız, STK'lar, siyasi partiler giyecek malzemesi ve yiyecek malzemeleri bölgeye ulaştırdılar. Ancak şu anda gerçekten de senenin en soğuk günlerinin yaşandığı dönemde barınma ihtiyacı daha da büyük bir önem arz etmektedir. Hızla ve öncelikli olarak devletimizin ve sivil toplum kuruluşlarının afetten etkilenen vatandaşlarımızı sıcak bir çatının altına sokmak için gereken çadır ve konteynerları temin edip en acil şekilde bölgeye ulaştırması gerekmektedir. Bizler Yeniden Refah Partisi olarak tüm sivil toplum kuruluşlarına örnek olabilecek, koordinasyonu kolaylaştırarak ihtiyaçların doğru bir şekilde ve hızlı bir şekilde tespit edilip hızla çözüm üretilmesini sağlayacak kardeş şehir uygulamasını partimiz bünyesinde başlattık. Bu uygulamayla depremden etkilenen 10 ilimizi kalan 71 ilimize emanet ederek her bir il teşkilatımızın sorumlu olduğu deprem bölgelerini tespit edip kendilerine bildirdik. Bu noktadan sonra tüm teşkilatlarımız büyük bir koordinasyonla kendi sorumlu oldukları ilin, depremden etkilenmiş olan ilin ihtiyaçlarını önceleyerek çalışmalarını yürütmektedirler. Örneğin bu uygulama sayesinde kısa sürede Kahramanmaraş'ta 2 adet, Malatya ve Adıyaman'da da birer adet, her biri günlük 2000 kişiye yemek verebilecek ve 3 öğün yemek verebilecek aşevlerini hizmete sokmuş durumdayız. Neredeyse herkesin bölgedeki çalışmalarda koordinasyon eksikliğinden, organizasyon problemlerinden söz ettiği bir noktada partimizin bu uygulaması örnek alınarak koordinasyon sorunlarına, organizasyon sorunlarına çözüm üretilebilir. Bununla birlikte Antalya Teşkilatımızın kriz masasının barınma için temin ettiği 325 adet konteynerin kara ve deniz yoluyla AFAD'la koordineli bir şekilde bölgeye ulaşımını şu anda sağlıyoruz. Yine teşkilatlarımız 180'in üzerinde iş makinasını bölgeye ulaştırdılar.
200'ün üzerinde tır dolusu yardım malzemesi Yeniden Refah Partimiz tarafından bölgeye ulaştırıldı ve binlerce teşkilat mensubu gönüllümüz daha bizim bir çağrı yapmamıza bile gerek kalmadan koşarak bölgedeki arama kurtarma yardım çalışmalarında gönüllü olarak yer almaktadırlar. Allah kendilerinden razı olsun. Tabii tırlarla ulaştırdığımız malzemeleri de organizeli bir şekilde ulaştırıyoruz. Bu malzemeler önce Mersin, Kayseri, Elazığ, Kahramanmaraş ve Şanlıurfa'daki depolarımıza, oradan da nokta tespitlerle ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmakta ve yerini bulmaktadır. Sosyal medyada oluşturduğumuz 4000'den fazla gönüllünün katıldığı iletişim grubumuz sahada ihtiyaç sahipleriyle yardımların buluşturulmasını 7/24 organize etmeye devam etmektedir. Ayrıca bölgeden ayrılan ve farklı şehirlere ulaşmasına yardımcı olduğumuz depremzedelerin barınma ihtiyaçlarını karşılamak üzere de bir seferberlik ilan etmiş durumdayız. Genel Başkan Yardımcılarımız afetten etkilenen her bir ilimiz için kardeş şehirlerde gerekli çalışmaların yapılması, gerekli yardımların toplanması, ulaştırılması ve dağıtılmasını kriz masalarımızla birlikte organize etmektedir, takip etmektedir. Genel Merkez Kriz Masamızda da Genel Başkan Yardımcılarımız sürekli olarak aktif bir şekilde görev almaktadır. Bu süreçte gerçekleştirilen ve haklı olarak tepki çeken bazı uygulamalarla ilgili de uyarılarımızın olması kaçınılmazdır. Pek çok yardım çığlığının, yardım çağrısının karşılık bulduğu sosyal medyanın kısıtlanmasına ve internette bant daraltma uygulamalarına asla tevessül edilmemelidir. Bununla birlikte GSM operatörleri bölgede bulunan tüm kullanıcılara sınırsız internet ve konuşma hakkını sağlaması ve seyyar baz istasyonlarını daha da acil ve daha da geniş bir şekilde bölgeye ulaştırmaları son derece büyük önem arz etmektedir. Bir diğer sorun olarak bölgede bazı yardım ürünlerinde aşırı yığılma ve israf varken bazı ihtiyaçlarda ise ciddi eksiklikler var. Bazı ihtiyaç maddelerinde ciddi eksiklikler var. Vatandaşımızın büyük fedakarlıklarla gönderdiği bu yardımların israf edilmeden gerçekten ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması, hedefine, muhataplarına ulaştırılması büyük önem arz etmektedir. Yardım malzemelerinin yollarda, kaldırımlarda indirilip, boşaltılıp orada kaderine terk edildiğini bizzat bizler de bölgede önceki gün müşahede ettik. Bu vesileyle devletimizin ve sivil toplumun her bir ilin, her bir bölgenin ihtiyaçlarını bilerek yardımlarını yapması ve ihtiyaç fazlası yardımların da uygun depolarda depolanarak zamanı geldiğinde peyderpey ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması, bu organizasyonun yapılması son derece önemli. Ayrıca iletişim sürecinde kopukluklar yaşanıyor.
Öyle ki çadır kentlerin nerede kurulduğundan veya yardımların nerede ne zaman dağıtılacağından vatandaşlarımızın haberi olmadığını görüyoruz. Bu sorunun da giderilmesi için yetkilileri göreve çağırıyoruz. Diğer çok önemli bir sorun bölgedeki hijyen problemi ve salgın hastalık riskidir. Bölgede maalesef çöpler çok yoğun bir şekilde birikmeye başlamıştır. Bu çöplerin çevre illerin belediyeleri tarafından bir an evvel toplanması ve bölgeden kaldırılması büyük önem taşımaktadır. Arama kurtarma ekiplerimizin yeme, içme ve hatta giyinme gibi ihtiyaçlarının en etkili şekilde karşılanarak motivasyon kaybına uğramaları engellenmelidir. Ağır hasar aldığı halde yıkılmamış binaların çevresinde yeterli önlemlerin alınmaması da büyük bir eksikliktir ve büyük bir risk oluşturmaktadır. İlgililere, yetkililere gerekli tedbirleri ve hırsızlıklara karşı önlemleri almaları için buradan çağrıda bulunuyoruz. Çok önemli bir konu da afetzedelerin tuvalet ihtiyaçlarıdır. Yetkililerin seyyar tuvaletleri çok acil bir şekilde bölgeye sevk etmesi, sivil toplumun, milletimizin de bu noktada elinden geleni yapması büyük önem arz etmektedir. Deprem nedeniyle yaşanan can ve mal kayıplarında sorumluların ve kusur durumlarının belirlenmesi ve ilerleyen süreçte yargılamanın sağlıklı yapılabilmesi açısından, soruşturmanın sağlıklı yapılabilmesi açısından afet bölgesinde yok olma riski olan deliller enkazlardan toplanmalı ve enkazlar toplanılıp kaldırılmadan olay yeri inceleme ve tespit tutanakları mutlaka düzenlenmelidir. Bu işlemler yapılmadan enkaz kaldırma işlemlerinin yapılmaması gereklidir. Ayrıca Yeniden Refah Partisi olarak siyasi partilerin bu sene hazineden alacakları yardımların %70'inin depremzedelere kanalize edilmesi gerektiğini de ifade ediyoruz. Bu noktada tüm siyasi partilere ve hükümete çağrıda bulunuyoruz. Ve son olarak söyleyeceğimiz, bu aziz millet bu ağır imtihandan da inşallah yüz akıyla çıkacaktır. Bir depremzedemizin, bir depremzede amcamızın yüzlerce kilometre uzaktan kendilerine yardım için giden gönüllülere, evladım siz uzun yoldan geldiniz, karnınız açtır, size bir yemek yedirseydik demesi milletimizin asaletinin, kadirşinaslığının, mayasının en güzel bir örneğidir. Hepimize ibret olacak bir olaydır ve duygulanmamıza vesile olmuştur. Bu örnek millet olarak bizim gücümüz ve geleceğimizdir. Allah'ın izniyle her türlü sıkıntının üstesinden gelebileceğimizin en güzel bir göstergesidir. Milletimizin her bir ferdini en kalbi duygularımla takdir ediyorum. Bir kez daha aziz milletimize başsağlığı ve geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Cenab-ı Allah bizleri bir daha böyle felaketlerle imtihan etmesin. Cenab-ı Allah ülkemizi, milletimizi bir an evvel selamete çıkarsın inşallah. Allah'a emanet olunuz.